Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere arkadaşlar erinöz bahçe mobilyaları ile karşılayayım istedim. Trendyol'dan satın almış olduğumuz salıncağımız geldi arkadaşlar. Sevgili annemle babam önceki videolarımdan bilirsiniz. Yazlık ev almışlardı. Ben de onlara biriktirdim arkadaşlar. Yazlık evlerine hediye olsun nacizane diye ee, salıncak alayım istedim arkadaşlar. Bu güzel anıyı da sizlerle paylaşayım. Sizlere de fikir olursa diye salıncağın da kurulum videosunu çekelim istedik. Ee, üç bin yüz otuz dokuz liraydı herhalde sanırım arkadaşlar. altı taksit yaptırmıştım. Şimdi şöyle hemen paketi açmayla işe başlayalım bakalım. Bayağı da güzel paketlenmiş arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Oo, vallahi rengi de modeli de güzel arkadaşlar. Bu şekilde dünya saatliydi modeli. Süngerler içinde bu şekilde vakumlu şekilde geliyor arkadaşlar. Sonra salıncağın demirleri güzelce de paketlenmiş. Rengi de hoşuma gitmişti arkadaşlar. Bu şekilde. Kurulumundan önce de arkadaşlar biraz özelliklerinden de bahsedeyim. Bu e, sabit arkadaşlar, yatmıyor. Bunların yatar olanları da var ama ben sabit olarak tercih ettim. üç kişilik bir salıncak, dünya saat desenli minder Panama kumaş diye arkadaşlar. Ee, dediğim gibi üç kişilik bir salıncak. Ee, siz yatarlılardan da tabii ki tercih edebilirsiniz. yedi milim kalınlığındaki sekiz boğum krom kaplı çelik yay kullanılarak yaz kış bütün e, mevsim koşullarına uyumlu hale getirilmiş arkadaşlar. Elektrostatik boya ile e, kullanılmış. Şeyleri de e, minderleri de e, arkadaşlar oturulan kısımda fermuarlı, yani çıkarılıp yıkanabiliyor, silinebiliyor da. O yönden de çok kullanışlı.
İçerisinden çıkan şöyle arkadaşlar kullanım kılavuzuna göre rahatlıkla evde kurabilirsiniz. Sünger kalınlığı da on santim arkadaşlar. on sekiz density e, gri sünger, fermuarlı, yıkanabilir dediğim gibi. iki yüz kırk kiloya kadar taşıyor. E, aksesuarlarda iki adet kırlent ve iki adet kol dayama e, elçiği de çıkıyor arkadaşlar. Ürünün ölçüleri de iki yüz, yüz on, yüz yetmiş santim. Bu şekilde dediğim gibi üç bin yüz otuz dokuz nokta kırk liraya almıştım arkadaşlar. Şimdi kurulum videosuna eşimin yardımıyla geçebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde kurulum videosunu da çekmeye çalıştık. Biraz akşam vaktine, gece vaktine kaldı ama yine de yapmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de denediğimiz gibi yaptığımız alışverişleri de böyle fikir olursa diye sizlerle paylaşıyoruz. Ee, beğeni yapan, yorum yapan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkürler ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.